Merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Biz sabah sabah, çok da sabah değil, on iki.
Saat on iki buçuk.
on iki buçukmuş, tamam, ancak işte kalktık, kahvaltımızı falan filan yaptık derken e, şeye gidiyoruz, kargolarımızı almaya geliyoruz. Kargolar gelmeye başladı birer birer. Kütük dolu.
Gene düştük yollara.
Kütük dolu bir kamyon var, ne güzel yakılır bunlar gözüyle baktım.
Tır tır aşkım tır.
Tır mı?
Baksana Baran'ın tırlarından.
Ama ne bileyim işte gene kargo peşine düştük.
otuz ton. Sen otuz tonu bir buçuk ayda yakarsın bu gidişle.
Ya.
<laughs> Ne yaptın?
Arkadaşlar şimdi bana daha önceden sobanın bu kadar ısıttığını söyleseler daha önceden soba alırdım. Ben soba yakan kimle konuşsam bana hep şey söylüyordu. Öyle her yeri ısıtmaz, bir odayı ısıtır falan diyordu. Arkadaşlar bunlar genelde akşamdan akşama soba yakan <laughs> insanlar sanıyorum.
<laughs> Yani büyük ihtimalle.
Ben dün gece sadece ben dört defa kalkıp odun attım sobaya. Biz sobayı hiç söndürmüyoruz. Alındı alınalı beş altı gün olacak. Asla sönmedi o soba.
Düşünün ne kadar odun yaktı.
Yakıyoruz. Gerçekten yakıyoruz ama bu sayede içeriler de ısınıyor. Alt komşum, üst komşum, herkes ısınıyor yani. Herkes herkes duacı şu anda bana.
Bina ısındı ya, girişi ne kadar sıcak görmüyor musun?
Daha ne olsun? otuz ton da yakarım, kırk ton da yakarım. Kocam taşıyor nasılsa.
Hiç durmadan son sürat odun taşıyoruz.
Ya ama çok şükür biz yazlık şeylerle oturuyoruz.
Değil mi babacığım?
Üşümüyorsun değil mi anneciğim? Ha, önemli olan çocuğun üşümemesi. Onun için de sürekli yakıyoruz. Yok sabah söndüreyim, onu söndüreyim, bunu söndüreyim yok. Sabah Serkan odun atıp gitti. Ben kalktım bir daha odun attım. İyice bir.
Anne ama ben soğuk.
Hı.
Ben sıcağı sevmiyorum.
Bir daha yakmayız sobayı.
Üşüyor o zaman. Gece üstünü niye açıyor sıcağı sevmiyorsan?
Hı. Ondan sonra Serkan gittikten sonra ben bir daha odun attım. İyice böyle ev ısındı, her taraf ısındı. O söndü. Şey değiştirdim, kovayı değiştirdim. Şimdi sobayı yaktım, öyle çıktım evden. Ben evde değilken de ısınsın yani. Bu niye mızmız?
Evimiz sıcak olsun.
Anne. Araba neden sıcak o zaman?
Montunu çıkar anneciğim.
Araba sıcak değil ki oğlum, montunu çıkar.
Montunu çıkar. Antalya'nın güneşi böyle işte.
Güneş batıyor ya oğlum ondan.
Güneş geldiği anda çok sıcak oluyor ya. Bana da şu anda sıcak geliyor mesela.
Güneş sabahleyin dokuz buçuk ona kadar kompresör çalışmadı.
Neyse.
Elek dayak donmuş, sulamanın boruları donmuş.
Aa, soğuktan mı?
En son pırmızla ateşle böyle boruları ısıta ısıta suyunu açtırdık da makine öyle çalıştı.
Soğuk çünkü çok soğuk. Sen
Eksi beş, altı artık kamyonun adam gitmiş gelmiş o kadar yol gidiyor geliyor, yükleme yaptığı yerden gelmiş. Abi diyor cama diyor kalorifer vurduğu halde bak ile bak diyor hep buz cam öyle.
soğuk soğuk gece soğuk oluyor.
Ben de sabahın yedi buçuğunda çıktım ki.
Hiçbir şey yapmadım.
Onlarla uğraştık dokuz buçuğa kadar, ona kadar.
Ya sabah Serkan giyiniyor.
Ya anne.
Barancığım bir daha ya deyip mızıldı ama, tamam mı?
Çok sıkılıyorum.
Sıkılacak ne var anneciğim?
Oğlum hayırdır, neden, arabanın içinde neden sıkılacağım babam?
Sabah Serkan giyiniyor, dedim ki nereye gidiyorsun bu saatte? Çünkü hava hala karanlık.
Sen beş falan zannettin galiba.
İşe gidiyorum dedi. Kalktım saate baktım, saat sekize geliyor. Dedim nasıl olabilir böyle bir şey ya? İnsanlar hani kalkıyorum sekizde falan kalkıyorum ama yani ne bileyim ya. Ya
Kabak zannettim acaba. Senin Pamerol var diyordu.
Kameram vardı, alırız.
Ee,
Sorarız ne kadarmış diye. Şimdi gidelim peynirimizi alalım. Zeytinimiz de kargo şubesi de olabilir. Daha dağıtma.
Ya anne.
Biz Baran'la biraz sohbet edelim arkadaşlar. Dönüşte görüşürüz. Kargolarımızı açalım. Coşar'ın zeytini. Rujum dağılmış. Maske taktım ya. Gelirken BİM'e uğradık. Şey alacak, alacağız diyorduk ya. Araç içi yatak. Onu aldık. Çok şükür bitmemiş. Ya daha önce de bir tane gelmiş zaten. Kimse de almamış. Öyle şeyleri biz alırız bir tek. Bakalım. Peynir üç kilo peynir almıştım. Gözüme çok küçük geldi. Umarım gerçekten üç kilo çıkar. Ay hadi. Coşar güzel paketlemiş ama zeytinlerini. Üf. Gerçekten güzel paketlemişler. Baksana hayatım.
ne o?
Üstüne bir de şey koymuşlar. Sen şu peyniri bir açar mısın?
Zeytin mi?
Hı hı.
O zeytin mi?
Bu zeytin.
Belli zaten şey gibi.
Şu zeytin. Baksanıza ağzını falan da tekrardan bantlamışlar. Yok yani lezzetinin yanında gerçekten gönderme biçimleri de ve ucuza aldım.
Adana.
Kilosu kırk liraya aldım. Şu koliyle biz Baran'la bir şey yaparız.
Oo, peynir de aynı.
Peynirler. Ne kadar çirkin oluyorum. Bir de öyle şey yapıyorum. Neyse. Çirkin olmuyor. Şu zeytini önce bir yıkamak gerekiyor. Normalde bazı ya yıkamadan da çok güzel ama yıkadığın zaman zeytin tadını size şöyle tarif edeyim.
Bu ne?
Acı değil ya. Acı değil ve etli ve etleri yumuşak değil. Böyle turşu gibi.
Heh.
Şimdi aldığım peynirleri göstereyim. Herhangi bir küflenme falan yok değil mi? Bu tel peynir. Bu bir kilo var mı ya? Bu bir kilo var mı sence?
Olabilir. Vardır. Yoktur. Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Hadi tadına bakalım.
Bu ne? Altında üstünde ot var.
Kocam Bey. Ha, onlar da güzel paketlemişler. Kocam Bey kolot peynirini çok sever. Peynir tavalayalım, mıhlama yapalım falan. Ay rujum bana bir battı bir saniye arkadaşlar. Aşkım peynirleri açalım da deneyelim hadi.
Şey, yumurtayı bir <laughs> imza olacak.
Sabah yumurta alıp bırakmıştı bize. Kolot peyniri aldım. Yarım kilo kaşar peyniri aldım. iki kilo da şu peynirden aldım. Tel peynir diye geçiyordu.
Ama çok güzele benziyor.
Bir tay bakalım tadına hadi. Bir bıçak alayım şuradan. Bir saniye hayatım.
Şöyle neden yarımşar kilo aldım? Aslında indirimden aldım, ucuza aldım. Yarımşar kilo almamın sebebi şu. Niyazi Bey çiftliği. Hani belki daha önce duymuşsunuzdur falan ama biz daha önce hiç almamıştık. Onun için dedim ki aynen.
Deneyelim.
Tamam indirimde ama indirimde diye de şu kolot peyniri kesim önce. Allah'ım uzun zaman oldu peynir yemeği. Kocama vereyim. Al. Çok güzel. Mıhlamayla belli olur ama
Oo. Bu güzelmiş abi.
müthiş. Hı. Sırada kaşar var.
Bu peynirin kilosu en az yüz lira. Hı?
Ben üç kilo peynire yüz elli lira verdim.
Çok güzel.
Çok aç olduğum için kolotu biraz büyük yedim. Bunu küçük yiyeyim. Hmm. Çok güzel.
Harbiden.
Ne yapıyorsun? Faturayı mı bulmaya çalışıyorsun?
Yok ya. Otlara baktım.
Göstersene onu. Bakın paketin altına üstüne.
Ot koymuşlar.
Ya bırak. Bırak, bırak komple bırak. Şöyle ot koymuşlar. Şimdi sırada şu var.
Kedilerin altını, kedilerin altını şey yaparsın.
Şunun tadına bakalım.
Şuna bakayım mı? O aynı galiba.
İkisi aynı. Bu bir alana ikincisi bir T L'ydi.
Bu.
Yani bir tanesi bir T L. Ay aşkım koluma değiyor. Hı. Tabii vakumladıkları için hepsi birbirine yapışmış. Bu da tel peynir diye geçiyordu.
Bunu orada kesebilirsin.
Öyle mi diyorsun?
Ya, hiç uğraşma, orada kes. Hı.
Hı. Bakalım gerçekten tel peynir mi?
Tabii ya.
Niye şu büyük olanı sen alıyorsun? Hmm. Ay niye azalmışım bundan?
Eğer şeyse bir bak da gene. İkinci alana bir liraysa bir daha al. Hı.
Hmm.
Sanki orada yokmuş gibi buna sor ha.
Linkini bırakacağım. Eğer market peyniri yemiyorsanız şirden mayalı bütün peynirleri ve gerçekten lezzeti çok güzel. Daha önce aldığımda söylediğimde çok güzeldi ama o pahalıydı. Onun için almadım ama
Böyle.
Şu anda pahalı. Bu indirimde diye aldım. Harika. Gerçekten harika. Bu arada BİM'e gittik. Zeytin tadına bakmadım. Neyse zeytin zaten güzel. BİM'e gittik. Şişme yatak aldık. Araç içi şişme yatak aldık. Şimdi onu bir şişireceğiz. Başka bir şey almadık BİM'den. Normal fındık falan aldık.
Ha buna baksana, bu çok güzel.
O kolot peyniri. Müthişmiş. Şimdi ben bunu paketleyip buzluğa atacağım.
Ama.
Bakın aldığımız yatak bu. Baran rahat uyusun diye. Hatta ben de gidip yanında yatayım diye. Ama içinde şey yokmuş bu. Dur bir saniye.
Hmm, dönüştürücü.
Şununla şişiriyormuş bu araba içi şeyi. Onun için şimdi deneyemeyeceğiz bunu. Bence hiç açmayın. Akşam arabada deneyelim.
Şişireceğim.
Yok değil mi dönüştürücü?
Hı. Okey.
Tamam, akşam arabada deneriz ya.
Hayır burada.
Bir dokusuna bir bakayım.
Dur o da ha bu.
Hmm, güzel. Anneciğim akşam akşam.
Hmm.
Hadi burada.
Arkadaşlar eğer o zeytini alırsanız bakın zeytin çok güzel. Ama onu bir yıkamak gerekiyor ki tuzu gitsin diye. Fazla tuzu gidiyor. Zaten yıkadıktan sonra müthiş bir zeytin. Böyle turşu gibi, tuzlu değil, eti böyle yumuşak değil, sert, bol etli. Nasıl anlatayım ya? Çok güzel. Alırsanız ama yıkayın. Yıkamadan yerseniz dersiniz ki hani bu zeytin güzeldi. Yıkadıktan sonra yiyeceksiniz onu. Neyse şimdi Baran bir dinlenmeye gidecek. Bugün hiçbir şey yapmıyorum. Yemek de yapmıyorum. Bugün günlerden şey, evde oturuyorum. Yan gelip yatıyorum günü. Anneciğim huysuzluğun sırası değil. Muhtemelen dışarı gideriz yemek yemeye. Demiştim bugün yan gel yat günüydü. Şimdi oğlumla dışarı çıktık. Babasını bekliyoruz. Ee, yemeğe gideceğiz. Bir de şu şişme yatağımızı arabada bir şişirelim bakalım nasıl olacakmış. Hava da güzel bu arada. Biz evi iyice ısıtıyoruz ısıtıyoruz ya, dışarısı soğuk zannediyoruz. Gayet güzelmiş değil mi anneciğim?
Anne bak şimdi.
Koş. Koş koş koş. Erken çıktık ki biraz hava alalım diye. Bir de salı pazarına gitmeyi düşünüyorum. Bakalım yani Baran'ın ve Serkan'ın açlık durumuna bağlı. Bekleyebilirlerse gideriz değil mi? Yatağı denedik, yatak olmadı. Yani bizim arabaya bile büyük geldi. Bir kısmı oturdu, bir kısmı böyle havada kaldı, büyük oldu. Şimdi çift kişilik yatak kadar bayağı kocaman bir şey. Büyük araba lazım onun için. O da bizde yok. Yüksek araba var ama <laughs> büyük araba yok. Onun için onu paketleyeceğiz, onu iade edeceğiz. Allah'tan başka bir yerden almamışız. Anneciğim kapat silecekleri. Babası yukarıya çıktı. Bu böyle. Allah'tan diyorum başka yerden almamışız, internetten falan iadesiyle çok uğraşırdık. Onu götüreceğiz, vereceğiz. Oradan bir seksen iki, sonra da bir yemek. Bu da böyle kedi kedi kedi. Tam bir kedi, buz gibi olmuş yanakları. Bakayım.
Aa.
Ondan sen anlarsın.
Bu uzuyor mu?
O nasıl şeyin üstüne koymak için? Cama mı yapıştıracağız onu?
Baba bu ne?
Yok, şeyin üstüne yapışmıyor.
Baba bu ne?
Ha.
Bu da onlardan da o değişik oğlum.
Siz ona bir bakın.
Bak bak bak.
Ben şu boyalara bir bakayım. Şimdi. Efendim. Şu griyi alacağım galiba ya. Tutmayacak ama. Arkadaşlar şunların fiyatlarının farkında mısınız? Ben şok. Ben şok, ayrıca arkada müzik çaldığı için bu videomda bu kadar <laughs> diyormuşum.
Hadi.
Hadi gidelim.
Gayeti verdim öyle.
Oradaki o ne?
Şimdi salı pazarından çıktık. Ben uzun uzun oraya gezeriz diye düşünüyordum. Biz gezdik biraz da size çekemedim. Çünkü müzik çalıyordu. Normalde müzik çalmıyordu orada biliyorsunuz. Daha önce de çok gezmiştik. Ama bugün müzik çalıyordu. Onun için zorlamadım. Hani şey de yapmak istemedim. Çekeyim de. Çünkü konuşuyorum ben sürekli gezerken. Çekip arkadaki müziği susturayım. O zaman benim de sesim çıkmayacak. O zaman bir anlamı yok. Neyse gri boya aldım. Şimdi bana şunu diyecek insanlar vardır. Beyaz, beyaza kadar saçın açılmadan gri tutmaz diyecek arkadaşlar vardır.
Merhaba.
Arkadaşlar benim saçım zaten beyaza kadar açıldı. Üstelik bir defa değil iki defa. Aynı hafta içerisinde iki defa saçım beyaza kadar açıldı. Ama gri boya sürüldüğü zaman bu renk oldu yani.
Sen Murat'la konuştun mu?
Niçin?
Gri boya aldım süreceğim.
Alacağım dedim de konuşmadım. Aramadım yani.
Sorsana Murat'a.
Sorarım ya. Şey, kuaförüm de çok mahcup oldu. Para almamaya kalktı. Hani alamam dedi çünkü yapamadım dedi. Ama elinde olan bir şeydi çünkü ben açıldığını gördüm. Bembeyaz oldu saç.
Evet.
Gri boya sürünce tutmadı yani. Yapacak bir şey yok. Adamın da elinden gelen bir şey yok.
Ben bile anlamıyorum da ben bile anladım orada yani. O kadar uğraştık.
Ki şey bile çok imkansız bir şey. Bir hafta içerisinde saçın iki defa o kadar açılıp, ya bir de ikinci de boyalı saç açılıyor. Açılıp yıpranması bile bir mucize. Çok şükür saçım yıpranmadı en azından diyorum. Ama gri de heves. Heves yani, ona heves ettim. Geçmiyor. Saçım da tutmuyor. Yapacak bir şey yok. Onun için tekrardan aldım. Bu saçımın altı bembeyaz zaten yani. Bembeyaz saça gri boya sürüldü, bu oldu. Tekrardan ben defalarca griye boyamayı düşünüyorum. Onun için boyama aldım. Şimdi de yemeğe gidiyoruz. Bu arada yeni şey de aldık. Neydi bunun adı? Tutamaç da aldık.
Telefon tutacak.
Tutamaç. Tripod olur. Arabada telefon tutacağı olur. Ben tutamaç diyorum kendisine. Onu da yemekten çıkınca bir takacağız. Şimdi takamayız çünkü çok açız. Acilen gidip yemek yememiz lazım. Gene Baran şeylere başlamış. Gözün niye daldı oğlum? Misafir mi gelecek? Kim gelecek buraya? Öyle derler ya bizde anneciğim.
<laughs>
Ya?
Sence önündekinin hepsini bitirebilecek misin?
Hı hı.
Kesin mi?
Hı hı.
O kadar mı acıktın? Nasıl yemek yiyorduk Baran? Afiyet olsun oğluma. Yemeğimizi falan yedik, eve geldik. Kedilerin maması yokmuş. Son anda fark ettik. Onun için bayağı bir mama aradık. Bir Migros'tan almak <laughs> zorunda kaldık. Biraz pahalı oldu ama az aldık. Yarın Pet Shop'tan gidip alırız. Kestane de aradık. Bir arkadaş BİM'de var demişti. Buradaki BİM'lerde yok. Hatta birkaç tane BİM'e baktık. Satıştan mı kaldırıldı dedi.
Hı hı.
Satıştan kaldırıldı demiş. Neyse Migros'ta bulduk kestaneyi, aldık. Ama o kadar tokuz, o kadar tokuz ki artık o da yarına kalacak.
Buradan telefon.
Ancak çayımızı falan içeriz. Zaten evden çıkmadan önce çayı koymuştum sobanın üstüne. Hafif hafif kaynamış o işte. Şimdi çayımızı içeceğiz. Bugünlük de bizden bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Çık oradan.
Hoşça kalın.
Çık oradan.
Evet.